Da 4 oldu. Bıçaklarını attı. Komboyu tutturdu. Bir can. Canlara bak. Selena. Bıçağı üstünde girecek mi? Girdi. İlk kan mı? Selamlar arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün TR1 Guison'u konuk aldım. Artık Guison mu Ghost'un mu nasıl diyorsanız. Kendisi şu an TR1 aynı zamanda Global 2 olarak gözüküyor şu anda. Video çektiğim tarihte. Şu an ne zaman izliyorsunuz video bilmiyorum ama muhtemelen hala Global'de ve TR'de olacaktır bu arkadaş. O kadar yorumlarda istediniz. Guison'u getir abi, Guison getir, 1v1 atmak isteriz. Hadi Guison'u getir diye. Ben de konuk aldım bugün. Bugün bol bol vs atıp videolar çekeceğiz 1v1. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de istediğiniz herhangi bir karakterin TR1'i olsun, TR2'si olsun konuk almamı isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki ben de getirmeye çalışayım. Hadi o zaman ilk VS'mize geçelim. Şöyle hızlıca ilk maça başlayalım. Valir. Helkurt mu alacak? Helkurt aldı. Bakalım TR1 Guison Helkurt alabilecek mi ilk VS'sinde? Rastgele çektim yine Instagram'dan bir kişi. Bu arada arkadaşlar yorumlarda çok okudum. Nasıl katılacağız diyenler var. Arkadaşlar o an anlık olarak story atıyorum işte VS atmak isteyen gelsin diye, DM'ye gelsin diye. O an rastgele DM atanlardan çekiyorum birkaç kişi. Öyle katılıyorsunuz. Yoksa öyle bir katılma kuralı falan yok. İşte gördüğünüz üzere şöyle üstüne tıkladım. Türkiye 1 Guison. Guison mu okunuyor? Gassın mı diyorsunuz artık nasıl hitap ediyorsanız. Şöyle ilk VS başlıyor. Kaan 19. Bayağı hasar yedi. Kaan'a maske al demiştim ama Kaan unutmuş maske almayı herhalde. Helkurt pusu deneyecek herhalde orada.
Oğlum orman yok dedik lan adama. Ha, sadece stack toplamak için girmiş ormana. Girdi üstüne, Guison dodge'ladı. Bıçağını attı. Taşlaştırını bastı Hel. Takasta üstün çıkacaktı Hel. Hadi hadi be. Halkurt üstüne atladı. Saflaştırını bastı Guison. Atladı ve ilk kan alıyor. İlk VS'sinde böylelikle kazanmış oluyor. Kanaki TR1 Guison. İyi oyunda, eline sağlık. İlk maçını böylelikle Guison 1-0 önde benim takipçilerime karşı. Geçelim ikinci maça. Evet arkadaşlar, geldik ikinci maça. İkinci maçta bakalım TR1 Guison kazanabilecek mi? İlk maçını kazandı benim takipçilerime karşı Guison. Bakalım ikinci maçını kazanabilecek mi? Selena. İyi bir pick Guison'a karşı. Guison yine saflaştıra girmiş. Selena yine alev atışı almış. Deminki adam ne almıştı? Deminki adam taşlaştır almıştı aynen. Aegis aldı. Şimdi de. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bu arada arkadaşlar o kadar uğraşıyoruz. 2 dakikanızı ayırıp beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Seviliyorsunuz. Evet, şu an farmlar alınıyor. Selena taretini bıraktı bir tanesini kulenin oraya. Stun'ı tutturdu. Selena yanlış şey yaptı. Taretini bırakmadan girdiği için hasar bayağı yedi ama Guison dönerken C'ye bastı. Selena'nın tuzağına bastığı için bayağı hasar yemiş oldu. Guison biraz kule altı şu an. Yine tuzak bıraktı yere Selena. Hop. Gus fazla giremiyor Selena'ya karşı çünkü çok anlık hasarı var. İkisinin de var ama 4 olmayı bekliyordur muhtemelen Guison. Selena 4 olmadan bile bütün skill'lerini kullanabildiği için bayağı avantajlı o konuda. Selena 4 oldu. Selena 4. Guison da 4 oldu. Bıçaklarını attı. Komboyu tutturdu. Bir can ve ilk kanı kimse alamadı. Canlara bak. Selena son anda... Aha, Guison tuzağa bastı. Stun yemedi ama. Oha, neler oluyor. Omen tanrım. <laughs> Guison'un yenilemesi bozuldu bu arada. O yüzden canı az. Ama Selena'nın yenilemesi hala olduğu için bastı ve biraz da olsa canını toparladı. Guison'un canı çok az bu arada. Hop, stun denemesi olmuyor. Guison komboladı. Girdi ve ilk kan. <laughs> Ve çok iyi oynadı bence. Ve ikinci maçında kazanıyor böylelikle. Cidden çok iyi oynadı. Hakkını vermek lazım.
Böylelikle ikinci maçını da kazanıyor. Geçelim hemen üçüncü maça. Geldik üçüncü maça. Bakalım bu takipçim ne alacak? Change. Change çekti. Bakalım ne olacak Guison'a karşı Change. Change çok yavaş kalır ama koridorda darlayacak gibi gözüküyor. Guison para ürüne girmiş. Change de para ürüne girmiş. Deminki Selena neydi onun adı? Alev yakma girmiş deminki Selena. Kasıyor çünkü. Heh, şimdi daha iyi. Çalda pusu kuracak Guison'un muhtemelen. Girdi Guison. Change alev ateşini kullanarak geri tepti. Guison 4 oldu. Yine bir pusu deneyecek büyük ihtimal. Gus girdi. Alev atışı yoktu bu sefer. Hasarını verip geri çıktı. Manası azalıyor Guison'un yalnız. Change'in de aynı şekilde. Guison yine pusu deneyecek. Bu sefer kesti ama. Alev atışı dönmüştü. Son düz vuruş yapamadı. Guison çaldı, yine pusu deneyecek galiba. Bekliyor. Oo. Oha. <laughs> Çok ani girdi yalnız. Helal olsun. Üçüncü maçını da kazanıyor böylelikle. Çok ani oldu. Ben bile beklemiyordum. Evet arkadaşlar, geldik son maça. Bakalım son maçta Guison yine kazanacak mı? Hiç kaybetmedi şimdiye dek. Bakalım son takipçim ne alacak? Esmeralda. Kostümü de var. Şekil. Guison yine şifayla girecek galiba. Şu yerden tohum falan çıkarıyor ya. Onunla girecek. Esmeralda ne alacak? Esmeralda misilleme alacak. İyi bir taktik. Ama Guison'a karşı tutar mı bilmem. Çünkü Guison'un bildiğiniz üzere anlık hasarı çok yüksek. Yani misilleme dayanır mı ona hiç bilgim yok açıkçası. Misilleme benim bildiğim kadarıyla sadece düz vuruşları karşı iyi oluyor. O da canını geri toparlamak için. Esmeralda biraz geride kalmayı tercih ediyor şu an. Esmeralda üstüne gitti. Hiçbir şey yapamadı ama. Kaçtı hemen Guison. Guison'un üstünde şu an bıçağı var. Dönecek mi? Dönmedi.
Guison kule altına çekildi. Esmeralda yenilemesini bastı. Guison'un yenilemesi duruyor mu acaba? Şu an buradan gözükmüyor. Guison 3 oldu. Esmeralda hala 2 level. Guison hasarını verdi. Esmeralda da verdi. Eşit bir şekilde takastan çıktılar. Esmeralda kalkan sayesinde canını toparladı biraz. Guison 4 oldu. Girdi hızlıca. Bayağı hasar vurdu yalnız burada. Esmeralda beklemiyordu böyle bir hasarı bence. O yüzden ilerideydi. Guison 4 olduğunu unuttu herhalde. Bıçağı üstünde girecek mi? Girdi. İlk kanı aldı. Çok güzel oynadı ya. Yine çok güzel oynadı ya. Taraf tutmuyorum ama adamın harbi hakkını vermek lazım. Son maçını da kazanıyor böylelikle Guison. Ve bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Arkadaşlar bu maçlar çok hızlı bitti. Video kısa olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Zamanı olsa daha fazla maç atardık ama yapacak bir şey yok. Videonun sonuna geldik böylelikle. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Klasik YouTuber bitirişi falan. Hadi görüşürüz.